Hocam, hanımını tek seferde üç talakla boşayan kişinin durumu nedir?
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vala. Emma ba'd. Bir kişi kendi hanımına e, normal bir halette, gadab anında değil. Şimdi orada biraz evvel söyledim, ihtilaflar var. Karısını üç talakla boşarsa, kişi hanımına diyor ki ben seni üç talakla boşadım diyorsa, dört mezhebe göre Şafii, Hanefi, Hanbeli, Maliki mezhebine göre bu kadın ayrılmıştır. Adam şaka da söylese bu kadın gitmiştir. Onu geri dönmesi de imkanı olmaz. Buna baine beynunetül kubra denilir. Yani bu kadın daha gider. Artık onun karısı değildir. İddesini bitirir, geri gelemez. Bu ailenin sonu bitmiştir. Ancak hatta tenkiha zevcen gayre, gidip başka bir zamanda evlenir, başka bir yerde ev yapar, belki seneler geçer, kocası öldü, ikinci kocası geri dönebilir. Yoksa hülle yapıp da geri döndürmek de İslam'da yok. Bu da lanete uğramıştır. Lanetullahi ale teysil müstear. Yani adam hülle yapıyor, kadını üç talakla boşuyor, sonra hülle yapıp birisiyle yattırır, nauzubillah, bu mel'uni fıtrata ters. Sonra bir daha evlenir. Bir mümin böyle şeyleri düşünmez ve yapmaz. Allah Resulü böyle yapanları lanet etmiştir. Hadis sahih. Şimdi bu arkadaş biraz evvel kendi karısını normal bir halette üç talakı bir anda, bak üç talakı bir anda bıraksa, üç mecliste bıraksa, mesela bir oturuşta üç talak diyorsa, ikinci oturuşta üç talak diyorsa, üçüncü bir meclis oturumda üç talak diyorsa, tüm ulema icma'la bu kadın talak edilmiştir. Baine beynetül kubra, bir daha geri gelmez. Fakat bir talak, yani üç talak bir mecliste söylerse, dört mezhebe göre biraz evvel söyledim, talak edilmiştir. İbn-i Teymiye, İbnül Kayyim el-Cevziye ve bazı alimler bu talakın üçü bir sayılmaktadır diyor.
Mesela pek uzatmayacağım. Adam karısına dedi bir mecliste seni üç talakla boşadım. Bu konuda Rukane hadisi var. Hatta bu konuda altı tane hadis İbn-i Teymiye bu konuda hadisleri delil göstermektedir. En meşhur hadis Rukane hadisidir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Rukane'de üçü bir saymışlar diye ifade edilmektedir. Biz ne yapacağız bu ihtilafın karşısında? Şöyle bakar. Şam'dayken de aynen. Abdurrazzak el-Halebi diye bir hocamız vardı. Dört mezhebi söylerdi. Yani yanına giderken Abdurrazzak el-Halebi Hanefi mezhebini, Şafi mezhebini uygulardı. Bazı mühim noktalar başka çare olmasa Abdülkadir Arnavut diye bir muhaddis hoca vardı. Onun yanında oturuyordum. O da bir, üçü bir sayarlardı. İbn-i Teymiye'nin fetvası. Biz de Türkiye'de bu coğrafyanın Müslümanları karşıdaki adama bakıyoruz. Adam üç talakla karıyı boşamış. Kadının çocukları yok. Bakıyorsun ayrılması daha e, daha doğru, daha efdal, daha güzeldir. O fetvayı uygulayın, bu iş bitmiştir. Ayrılmaları daha iyidir. Yarın yine birbirini yerler. Ama baktık ki eğer bu cumhurul ulemanın dört mezhep fetvasını uygularsak yavrular perişan olur, kadın perişan olur, kocası perişan olur, psikolojikler bozulur, hayatları e, berbat olur. Bu beladan kurtulmak için şu anda da yirmi iki Arap devleti de aynı bu İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyhinin fetvasını uygular. Orada İbn-i Teymiye'nin fetvasını uygulayabilirsiniz. Yani kadın kocası dedi ki İbn-i Teymiye fetvası bu, üç talak seni boşadım bir sayılır. Öyleyse bu kadın o anda bir sayılırsa kadının nikahı, talakı rec'iye olur. Rec'iye ne demek? Edde anında kadın eddelere belli günlere girer. O edde anında koca onu geri çevirebilir. Raca'tuki, seni geri aldım diyebilir. Ya da onu öperse lahyefiddin yine geri çevirmek diye ifade edilmektedir. O Müslüman edde anında o karıyı geri getirebilir. Fakat diyelim adam karısını rac'iye olarak bir talak, iki talakla boşadı. Ya da İbn-i Teymiye'nin söylediği üç talak bir saydı, yine rac'iye sayıldı. O edde anında kadını geri getirmese ne olur değerli kardeşim? O bainetun beynunetü suğra olur. Baine suğra ne demektir? Yani o kadın eddeden sonra artık senin ailen değildir. Yeni nikah yapacaksın, yeni şahitler getireceksin, yeni akitler yapılacak, yeni mehirler verilecek ve böyle kadın yeri Hülle yapmaya, haşa İslam'da hülle yok. Bir daha başkalarla hatta tenki hazevcen gayrehu, başkalarla evlenmeye de ihtiyacı yoktur. İnşallah ifade etmişimdir. Talak-ı rec'iye var, talak-ı bainetu beynetü suğra var, talak-ı beynetül kubra var. Bunlar arasında farkı bilmeye mecburuz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.